Melih Gökçek'in paylaşımına Cemal Enginyurt'tan çok sert tepki. Fırıldağı görmek için zahmete gerek yoktu. Demokrat Partili Cemal Enginyurt, gece yarısı yaptığı paylaşımlarla, eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'e yanıt verdi. Enginyurt paylaşımında Gökçek'in Erdoğan'a tuzak kurduğunu da öne sürdü. Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla gündeme geldi. Enginyurt, kendisi hakkında, "Rüzgar Gülü ve Yılın Fırıldağı" gibi ifadeler kullanan, eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'e oldukça sert ifadelerle yanıt verdi. Gökçek'in paylaşımına Twitter üzerinden cevap veren Enginyurt, "Fırıldağı görmek için zahmete gerek yoktu. Aynaya baksan yeterdi. Melih seni yargılayacağız," diye yazarken, yılın ve yılların en büyük FETÖ'cü destekçisi, yine uyumamış kendince bana sallamış. Melih, ben senin gibi parti parti gezmedim. MHP'den ihraç edildim, siyasete DP saflarında devam ediyorum notunu düştü. Melih Gökçek'in, AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tuzak kurduğunu öne süren Cemal Enginyurt paylaşımlarının devamında, rahmetli Turgut Özal'ı, Necmettin Erbakan'ı satmış, yolda bırakmış. AK Parti kapanacak sevdasıyla yedek parti kurup Erdoğan'a tuzak kurmuş, Melih Gökçek bize fırıldak diyor. Melih ben MHP'den ihraç edildim, Türk milliyetçiliğinden değil. Sen ve senin gibiler yel değirmeni gibisiniz, ifadelerine yer verdi.